Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz Comparative Adjectives, yani karşılaştırmalı sıfatlar. Karşılaştırma sıfatlar arkadaşlar, Türkçe'de daha kelimesini kullandığımız sıfatların önüne getirdiğimiz ifadeler. Daha güzel, daha uzun, daha yavaş, daha kısa gibi. Bunlara comparative adjectives, yani karşılaştırmalı sıfatlar diyoruz. Tabi Türkçe'de sıfatların önüne daha kelimesi getirerek bu ifadeleri kullanıyoruz. Ama İngilizce'de ise sıfatların hece sayılarına göre yapıyoruz bu ifadeleri arkadaşlar. One syllable adjectives, yani tek heceli sıfatlar. Adjectives ending in Y, iki heceli olup sonu Y ile biten sıfatlar ama Y'den önce ünsüz bir harf var. İki ve daha fazla heceli sıfatlar, two and more syllables. Bir de irregular adjectives, yani düzensiz sıfatlar. Şimdi tek tek bunları inceleyelim. One syllable adjectives, yani tek heceli sıfatlar arkadaşlar. Old, nice, cheap, large, young gibi tek hecede söylediğimiz sıfatlar. Bunları daha anlamı vermek için bunlara sonuna er ya da older, old yaşlı ya da eski, older daha eski, daha yaşlı. Nice, güzel, hoş, nicer daha hoş. Yalnız dikkat ettiyseniz sonu e ile bitiyor. Sadece r getirmemiz yetiyor. Cheap, ucuz, cheaper, daha ucuz. Large, büyük, iri, larger, daha büyük. Young, genç, younger, daha genç. Tabii ki bunda şaşırmayın. Türkçedeki bir yo, ung şeklinde ya da large, large şeklinde iki heceli değil. Bunlar okunuş olarak arkadaşlar. Large, young. Young, genç, younger, daha genç. Bir de burada farklı renkte yazdığım sıfatlara dikkat edin. Sıfat tek heceli ise sonu da ünsüz bir harfle bitip ünsüz harften önce bir tane ünlü harf varsa. Bakın bu cheap ünsüz harfle bitiyor ama önde iki tane ünlü harf var. Bir tane ünsüz harfle bitiyorsa, ünsüz harften önce bir tane ünlü harf varsa son harfi bir daha yazıp ondan sonra er getiriyoruz. Big büyük, bigger daha büyük. Thin ince zayıf, thinner daha ince daha zayıf. Hot sıcak, hotter daha sıcak. Adjectives ending in y, yani iki heceli olup sonu y ile biten ama y'den önce ünsüz bir harf olan sıfatlarda ise y'yi kaldırıp ier getiriyoruz. Heavy ağır, heavier daha ağır. Easy kolay, easier daha kolay. Busy meşgul, busier daha meşgul, daha yoğun. Early erken, earlier daha erken. İki ve daha fazla heceli sıfatlarda ise arkadaşlar sıfatların başına more getiriyoruz daha anlamı vermek için. Beautiful, beautiful, üç heceli, beautiful, more beautiful, daha güzel. Handsome, iki heceli, more handsome, daha yakışıklı. Important, önemli, üç heceli, more important, daha önemli. Crowded, iki heceli, more crowded, Daha kalabalık. Evet, bunun gibi difficult, zor, more difficult, daha zor, dangerous, tehlikeli, more dangerous, daha tehlikeli gibi alıştırmaları çoğaltabiliriz. Bir de düzensiz sıfatlar var. Yani bu kuralların hiçbirisine uymayan sıfatlar. Bunların komparatifi yani karşılaştırmaları ile ise farklı arkadaşlar. Good, iyi, güzel, iyi. Better, daha iyi. Bad, kötü. Worse, daha kötü. Far, uzak. Further ya da farther, daha uzak. U ile ya da A ile iki şekilde yazabiliyoruz. Bunlar cümlelerde kullanırken arkadaşlar tabii ki iki şeyi karşılaştırma var dedik bunda. Şu şekilde örnekler var. This car is small. Bu araba küçük. I want a bigger car. Ben daha büyük bir araba istiyorum. Ankara is far. Ankara uzak. But Sivas is further. Sivas daha uzak. Cümleyi uzatabiliriz. Ankara is far. Ankara uzak. But Sivas is further than Ankara. Ankara'dan daha uzakta kullanabiliriz. Şimdi örneklerde göreceğiz. Veli is a hardworking student. Veli çalışkan bir öğrenci. But Mehmet is more hardworking. Mehmet daha çalışkan. İki şeyi karşılaştırırken dedik arkadaşlar, cümlenin içinde ikisi de varsa bu sefer Türkçedeki than gibi İngilizce'de than kelimesi kullanıyoruz. I think boxing is more dangerous than karate. Bence ya da düşünüyorum karate pardon, boks yapma karateden daha tehlikelidir. Ya tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Antalya is a hot city. Antalya şehir, sıcak bir şehir. Adana is hotter than Antalya. Adana Antalya'dan daha sıcak. A bike is cheaper than a motorbike. Bir bisiklet bir motosikletten daha ucuzdur. Gibi bu şekilde örnekler yapabiliriz arkadaşlar. Bir de more ve less'i, more daha fazla, less daha az demek, isimlerin önüne de getirebiliyoruz. Sıfatların önüne getirebildiğimiz gibi. Mesela more beautiful daha güzel, less beautiful ise daha az güzel. More important daha önemli, less important daha az önemliydi. Bunları isimlerin önüne de getirebiliriz. There are more girls in our class. Sınıfımızda daha fazla kız var. I have got less money than you. Senden daha az paraya sahibim gibi örnekleri bol bol yapıp bu konuyu pekiştirebiliriz. Hem pratik olarak olsun hem de okuma olarak kelime haznemizi geliştirme anlamında alıştırmaları bol bol yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip takip ederseniz ve de paylaşırsanız memnun olurum. See you later.
Evet arkadaşlar, prefer, would prefer ve would rather konularını işleyeceğiz demiştim. Prefer genel tercihler için prefer kullanıyoruz. Yani örnekte gördüğümüz gibi I prefer volleyball to football. Voleybolu futbola tercih ederim. I prefer tea to coffee. Çayı kahveye tercih ederim gibi. I prefer city to village. Şehri köye tercih ederim gibi örneklerde isim getiriyoruz. Araya to. Onu ona tercih ederim anlamında to kullanıyoruz arkadaşlar. Tabi fiil olduğunda ise fiile prefer'lerde ing getiriyoruz. I prefer playing volleyball to play football. Voleybol oynamayı futbol oynamaya tercih ederim şeklinde. Tabi I prefer to play volleyball to play football şeklinde de yapabiliriz. Ama o zaman genel değil, daha spesifik, daha belli bir zaman için yaptığımız tercihler için kullanmış oluyoruz. Tekrar söyleyeyim. Genel tercihler için I prefer playing volleyball to play football. I prefer playing volleyball to playing football. Yani voleybol oynamayı futbol oynamaya tercih ederim. Ama I prefer to play volleyball to play football dediğimizde ise, ki öyle dediğimiz arada rather than dememiz lazım. Onu birazdan söyleyeceğim. O zaman daha spesifik konularda tercih yapmak için kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi başka örnek yapalım. Semra prefers city to country. Şehri kırsal kesime yani köy kesimine tercih eder. Semra prefers living in a city to living in the country. Yani şehirde yaşamayı kırsalda yaşamaya tercih eder. Evet, would prefer ise arkadaşlar belli bir tercihler için kullanıyoruz. Daha spesifik konular tercihler için kullanıyoruz. Ama tabii prefer ile would prefer şu şekilde de olabilir. Genelde genel tercih için ya da özel tercih to ile ya da ing getirerek de yapabiliriz. Biraz önce söylediğim gibi. O zaman prefer daha resmi olmayan ortamlar için kullandığımız, would prefer ise daha resmi, daha formal diyoruz buna İngilizce'de. Formal ifadeler için would prefer kullanmış oluruz tabii ki. I would prefer tea to coffee. Çayı kahveye tercih ederim. Bunu fiille kullandığımızda I would prefer drinking tea to drinking coffee. Yani çay içmeyi kahve içmeye tercih ederim diyoruz. Biraz önce söylediğim gibi to ile getirirsek, yani prefer'de söylemiştim biliyorsunuz. I will prefer to drink tea than ya da rather than, yani birbirine ayırırken onu ona anlamında verirken arkadaşlar than kullanırız ya da rather than kullanırız. I will prefer to drink tea, çay içmeyi tercih ederim. Rather than to drink coffee. Kahve içmektense çay içmeyi tercih ederim. Ya da than kullanırız. Rather than ya da than kullanırız. Aynı şekilde prefer ile de yapabileceğimizi biraz önce söylemiştim.
Would rather ise arkadaşlar would prefer, would rather aynı anlamda genel belli bir spesifik tercihler için kullanıyoruz demiştim ama yapısal, yani cümlenin yapısı farkı bakımından farkı var. Nasıl? Would rather aynı arkadaşlar would prefer, I'd prefer de diyebiliriz. Would rather, I'd rather şeklinde de kısa şeklinde de yazabiliriz tabii ki. Neyse. I would rather drink tea. Bakın burada to da getirmedik, ing de getirmedik. I would rather drink tea than drink coffee şeklinde söyleyebiliriz. Ya da kısa yazarsak I'd rather, aynı bakın söylediğim gibi I'd rather drink tea than coffee. Bakın yalnız fark olduğunu biliyorsunuz. Yani iki şekilde de kullanabiliriz. Burada fiil kullandığım için aynı fiili bir daha kullanmaktansa kullanmaya da bilir. Direkt ismini de söyleyebiliriz. Yani than drink coffee ya da than coffee. İkisi de olur. Çünkü burada bir drink'i kullanmışız. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Olumsuz şurada dikkat işareti yaptım gördüyseniz. Olumsuzlar ise hem prefer hem would prefer hem de would rather'larda arkadaşlar. Prefer fiil cümlenin asıl fiili olduğu için don't ya da doesn't prefer'dan önce geliyor. I don't prefer. Şimdi bir iki örnekte göreceğiz. Would prefer'da ise prefer'dan sonra not, ondan sonra fiili ing'li ya da to'lu kullanıyoruz biliyorsun. Onlara mastar deniyor. Gerund ya da infinitive. To'lu fiiller arkadaşlar infinitive, ing gelen fiillere mastar olarak kullandığımızda gerund diyoruz. Bunu ayrıca bir konu olarak işleyeceğiz inşallah. Bir de would rather'da ise aynı would prefer gibi not'ı would rather'dan sonra, yani I wouldn't, I wouldn't, I would not şeklinde kullanmıyoruz. I would rather not şeklinde. Örneklerde daha iyi anlarız. Mehmet would prefer not to eat fast food. Fast food yemeyi tercih etmez. Yani wouldn't prefer demiyoruz. Yine aynı şekilde rather ile I'd rather not sit here. Burada oturmayı tercih etmiyorum. Niçin? The view is not so good. Manzara o kadar çok güzel değil. Onun için I'd rather not sit here. Burada oturmayı tercih etmiyorum. Bunu aynı şekilde would prefer'le de diyebiliriz. I'd prefer not to sit here şeklinde diyebiliriz arkadaşlar. Prefer'le kullanırsak. Yani would prefer ile kullanırsak. Anna doesn't prefer drinking milk at breakfast. Kahvaltıda süt içmeyi tercih etmez. Doesn't prefer, don't prefer şeklinde biliyorsun. I, you, we, they'lerde don't, he, she, it'lerde doesn't kullanıyorduk. Neyse, yani bu çok kolay bir konu arkadaşlar. Prefer, would prefer ve would rather örnekleri kendiniz çoğaltıp yaparsanız umarım faydalı olur. Beğenip takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayalım.